Memphis Depay'dan sonra en çok kimin katkısı oldu derseniz Montella'nın katkısı oldu.
Yani ben her zaman milli takım başında on milliyetin kanını taşıyan bir adamın olması taraftarıyım.
İşte varını yoğunu döküyor çocuk. Eğer bir faul alırsa bir nefes alıyorsun. Ya bir aksaklık var, bir hisset bunu ya. Ya muhtemelen şu anda ne bileyim herkes bence şey konuşacak. Değişiklikler geç.
Çekya maçında da Gürcistan maçında da zaten yetmişte yetmiş beşte aldı. Son anda yine kurtardık. Ama her zaman kurtaramayız bu şekilde tabii ki.
Evet, e, ya üzücü bir veda oldu. Kazanabileceğiz maçtı. Ama e, yani yaklaşık herhalde bir yetmiş dakika civarı geri yaslanan bir Türkiye vardı. Çok anlamsız buldum bunu açıkçası. E, sahada varlık gösteremeyen bir Kenan Yıldız vardı. E, yani yerine Kerem Aktürkoğlu da erken alınabilirdi vesaire. Ben böyle değerlendiriyorum. Sen nasıl değerlendirirsin?
Kısacası ben milli takımımızda çok suç bulmuyorum ama Montella'da çok suç buluyorum. Özellikle Kenan'la başlamaması gerekiyordu bence. Ee, Çekya maçında da Gürcistan maçında da zaten yetmişte yetmiş beşte aldı. Son anda yine kurtardık. Ama her zaman kurtaramayız bu şekilde tabii ki. Kenan maçta zaten hiç yoktu. Ee, Kerem alması gerekiyordu. Daha hızlı değişiklik yapması gerekiyordu ama her zaman yetmiş beş seksen beşte yapıyordu ve Hollanda gibi bir takıma yetmiş dakika yetmiş beş dakika e, bizim gibi bir takımın en azından kondisyonu gerçekten yetmez. Çünkü çok sağlam bir takımlar. O yüzden ben tüm suçunun Montella olduğunu da, yani Montella'da olduğunu düşündüğüm için o konuda sadece yorum yapabilirim. Allah belasını versin diyorum, başka bir şey demiyorum.
Ki asıl asıl zor olan şey hücum yap, asıl yorucu olan şey diyeyim. Hücum yapmak değil, defans yapmaktır. Yani yetmiş dakika, altmış dakika eğer bir takımı geri yaslarsan finalinde de e, çeyrek finalden olursun.
Kesinlikle. Hatta şöyle söyleyeyim, altmıştan sonra zaten en azından Kerem'i alsaydı kontraya çıkma şansımız olurdu ama biz ilk golü yemeden önce de çıkamıyorduk zaten. En azından Kerem'i alsaydı kontraya çok rahat bir şekilde çıkabilecektik diye değerlendiriyorum ben.
Peki. Evet. E, yani kötü bir akşam. İyi başladı ama çok kötü bitti. Elimizle verdiğimizi düşünüyorum ben. E, çok rahat kazanabileceğimiz bir turdu bence. Yani özellikle bir sıfırdan sonra. Ama e, korkak bir mentalite, e, geciken değişiklikler bize e, bir Türkiye olmadı ya. Hani o duygu yok. Biz biz saklandık, biz kaçtık, biz sürekli savuşturalım dedik ve finalinde de karşındaki takım da Hollanda. Bu yüzden yapamadığımızı düşünüyorum. Herhangi bir varlık, herhangi bir güç gösteremediğimizi düşünüyorum. altmış yetmiş dakika boyunca. Sonrasında e, artık köşeye sıkıştık ve değişen bir mentalite, zorunluluktan değişen mentalite. Yani üçü bile yememeyi isterdi, iki bir bitsin bile diyebilecek bir mentalite vardı resmen. Gerçekten çok aşırı sinirliyim. Ee, böyle değerlendiriyorum, sana paslıyorum.
Yani katıldığım noktalar var, katılmadığım noktalar var. Bence e, yani oyun planı olarak gayet iyiydik. Hoca da bence takımı Avusturya maçındaki gibi oynattı. Yine kapanıp kontra atak futbolu gibiydik. Top yarı zaman bizde oldu. Bazen onlara verdik. Ama genel olarak bence oyun olarak iyiydik.
Yani biz buradan gördük hangi değişikliklerin yapılması gerektiğini. Kenan diye bir oyuncumuz var. Ben e, etkili olduğu noktalar var ama bu maç kesinlikle yok. Avusturya maçında da aynı şekilde gördük. E, Avusturya maçında yetmişe kadar dayandık. Ondan sonra dayanamadığımızı da gördük. seksende zaten e, Kenan'la Kerem değişikliği olmuştu. Ya bu maçta da hani o maçtan aldığımız hatayla bunu değiştirmemiz lazımdı. Hiçbir şekilde efektif bir değişiklik yapılmadı. Aynı zamanda Okay hamlesi de çok geç gel- geldi. Orta sahaya bir dinamizm katmamız gerekiyordu. Ya onun dışında oyun anlamı olarak bence çok iyi oynadık. Yani Hollanda oynayabileceğimiz en iyi oyna, oyunu oynayacağımız, oynadığımızı düşünüyorum. Özellikle bu kadromuzla beraber. Ama değişiklikler yapılmaması inanılmaz yani. Biz burada kanser olduk. E, o Kenan'ı nasıl çıkartmazsın? Defansif olarak kötü, oyun olarak koşmuyor. E, yani bunu yapmazsan sonuçta iki bir oluyor yani. Ama iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum ben. İyi bir turnuva geçirdik. Takımın hakkı belki yarı finaldi. E, yani yapacak bir şey yok diyorum artık yani. Üz- üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Hocaya da yazar yani son özellikle yetmişten sonrası. Oyun planı olarak da bence gayet iyiydik.
Peki, teşekkür ederim. Ee, biraz bana doğru yaklaşır mısın çok az? Evet, e, sen öncelikle oyundan memnun muydun diye soracağım.
Ben özellikle ilk kırk beşten oldukça memnundum. Golden sonra oyuna hükmeden bir Türkiye vardı. Evet, şunu da biliyoruz biraz, e, bizim takımımız hani asetler bakımından Hollanda'dan tabii ki düşük profilde bir takım. Bunu da biliyoruz. Turnuvanın biraz daha sürpriz takımlarından biriyiz. O yüzden biraz daha defansif, hücumdan çekinen bir takım olarak oynamamızı ben normal olarak buluyorum. Ama golden sonra topu kontrol etmeyi iyi bildik. Özellikle Hakan ve Arda takımın temposunu çok iyi belirlediler diye düşünüyorum. Ama ikinci yarıda çok iyi reaksiyon veren bir Hollanda vardı. Özellikle kırk beş ile yetmiş arası ger- gerçekten e, takımımızda inanılmaz bir baskı oluşturdular. E, şunu göremedi belki de hoca. E, Weghorst'u çekince artık forveti çiftlediler ve hem ortalarla hem de işte Gakpo'nun sol kanadı zorlamasıyla orası oldukça yıprandı. O yüzden ben de arkadaşıma katılıyorum. Özellikle Salih değişikliği, Salih ve Kenan değişikliği çok erken gelmeliydi. Çünkü aslında Salih çok iyi oynadı. Evet ama ikinci yarıda artık temposu da düştü. O kanatı toparlayamadılar artık beraber. Hatta Kaan da biraz oyundan düştü. Gakpo artık çok fazla içeriye çekmeye başladı. Ee, o yüzden ben de biraz geciken değişikliklerden dolayı e, ikinci yarıdaki kararları çok beğenmedim oyunu. E, ama son dakikalarda gayet e, istekliydi takım. Ataklarda bulduk. Çok net kaçan üç dört gol var. Özellikle işte boş kaleye kaçan Zeki'nin gol-, golü var.
Boş kale. Semih'in pozisyonu.
Kerem'in kafa vuruşları kötüydü. Hani çok net aslında üç dört tane atak bulduk diyebiliriz. Ee, ya ben takımdan genel olarak memnunum. Bu turnuva bizim için çok değerli bir turnuva oldu. Bir sonraki turnuvada bence çok da, daha iyi yerlere geleceğiz.
Yani tatsız bir mağlubiyet olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sıfırdan sonra çok fazla hayal kurduk ama bir şekilde olmadı. Ee, neden olmadı sence? Senin tarafından dinleyelim.
Ya bence değişiklikler çok geç geldi.
Yani, hani isim de söylemek istemiyorum da yani aksayan yerler var.
Kenan ya, ben söyleyeyim Kenan.
Ya Kenan'ı çıkar, Kerem'i al. Ondan sonra ne bileyim yani hani hiç Okay olur.
Oyun Okay'ı istedi sanki biraz daha erken.
Ya hiçbir şey olmazsa bir oyuncu değişikliği, bir çocuklar nefes alsın, bir dinlensinler, bir otuz saniye bir. Yok abi, adam mesela ikinci yarıya baktı gol atamıyor, ileri çıkamıyor. Tak Weghorst'la başladı mesela bir hamle. Sen bir sıfır öndesin, tamam ikinci yarıya da öyle başla. Ya baş baktın baskı yiyorsun, ileri çıkamıyorsun. Barış Alper işte varını yoğunu döküyor. Çocuk eğer bir faul alırsa bir nefes alıyorsun. Ya bir aksaklık var, bir hisset bunu ya. Ya muhtemelen şu anda ne bileyim herkes bence şey konuşacak. Değişiklikler geç. Ya şimdi bu kadar binlerce milyonlarca maç izleyen adam bunu fark ediyor. İnsanlar bu, bu konuda eleştiri yapıyor. Sen orada kenardasın da bunu nasıl fark etmiyorsun ya? Ya bir adam çıkar bir tane, senin bir tane mi oyuncu değişikliği hakkın var? Beş tane var ya. E dakika gelmiş kaça, yetmişte mi yetmiş beşte mi yaptı değişikliği bilmiyorum ama
Bir de bir de şu var. Mesela o ara değişiklik yapmadığın sürece oyun sana ne vaat ediyor? Hiçbir şey vaat etmiyor.
hiçbir şey vaat et.
Yani mesela şu tarz şeyler oluyor muydu? Ya işte son anda bir ayak uzattı da rakip son anda bir atağımızı kesti. Ya da ne bileyim çok iyi pas yaptık da final pasını yapamadık. Bu tarz bir şey de olmadı. Yani aldığın topu altmış dakika boyunca bam ileri. Aldın bam ileri. Ya sürekli sürekli ya defans yapmak, bu futbol oynayanlar da bilir. Yani halı saha yaptıysanız bile bilirsiniz. Defans yapmak en yorucu iştir. En yorucu iş defans yapmaktır. Aldığımız her topu tekrar rakibe verdik. Aldığımız hiç mi yeteneğimiz yok? Şunu da kabul etmiyorum. Ben kendi tarafımdan şunu kabul etmiyorum. Turnuvada da e, işte oyuncu kalitemiz birazcık düşük. E, ta, çeyrek finali gördüysen oyuncu kaliten, oyuncu kadron iyi. Senin Çalhanoğlu'n var, Kerem Aktürkoğlu'n var. Her ne kadar süre vermesen de Cenk Tosun'un Semih Kılıçsoy'un var. Ya bu milletin, bu çocuklar değerse, değersizleştirilmemeli diye düşünüyorum ben.
Bence takımımız gayet taş ta- taş gibi bir takım.
Gayet iyi bir takım.
Yani Ferdi'si, Merdi'si. Şimdi bu çocuklar görürsün nerelere transfer yaparlar ya da kimler istiyor zaten.
Yapacaklar.
Yapmasalar bile hani yapamam, yapamayacaklarından yani. İsteyen mutlaka olacak. Yani ne bileyim elimizden kaydı gitti. Yazık oldu. Canımız sağ olsun.
Ya bir de Allah Allah sana bir sıfırı da nasip etmiş yani ya. Al maça bir sıfır önde başla demiş resmen ya. Ha bu, bu, bu direkt böyle oldu. Çok böyle baskın bir futbolla başlamadık. Hollanda'yı ezmedik. Daha önce büyük takımları ezdik evet. Ama Hollanda'yı ezmedi, ezerek başlamadık.
Yani
Temkinli başladık ve golü bulduk. Şu dakikadan sonra eğer ki maç veriyorsan kesinlikle oyuncuların suçu yoktur. Kesinlikle yüzde yüz Montella'dır diyorum. Sadece bir soru soracağım. Montella, Montella ile devam edilmesi gerektiğini düşünüyor musun?
hayır. Kesinlikle düşünmüyorum.
Bir cümleyle açıklasan nedenini.
E, küfürsüz konuşamam bunu.
Peki anladım. Teşekkür ederim. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Sinirliyim, üzgünüm. Ee, maçı değerlendirmişsin benim için.
Yani maçı değerlendirmek gerekirse, e, başta söylemek gerekirse gerçekten çok üzgünüm. Yani çok farklı ümitlerle gelmiştim ben de buraya. E, kazanacağımızı düşünüyordum. Özellikle e, son günlerde yaşadığımız Merih konusundaki haksızlık e, üstüne dedim yani bu maçta hava çok farklı olur. Biz de farklı bir sonuçta gidip e, yani kamuoyunun beklediğinden nazaran farklı bir sonuçta gidip e, galibiyete uzanırız, tur atlarız diye düşünüyordum. E, maçı değerlendirmek gerekirse ilk yarı gayet iyi oynadığımızı düşünüyorum. Hele ki gole kadar e, çok e, temkinli, kontrollü, e, Avusturya maçındaki olduğu gibi aynı şekilde. E, hocanın oyun planı iyiydi. E, golü de çok iyi bulduk. Yani sağ ayağıyla Arda'nın e, bu ortaları bile açması müthişti yani. Açtı ortada üç kişi e, gole hazır bekliyordu. Müthişti gerçekten gol. E, çok iyi bir sevinç yaşadık burada. E, sonrasında ikinci yarıya da iyi başladık aslında. Daha cesur başladık ikinci, ikinci yarıya ilk yarıya nazaran. E, gayet iyi oynadık. Devamında e, tabii kopuklu, kopukluklar yaşandı. Oyun değişikliği çağırdı biraz. E, özellikle Okay'ı bence çağırdığını düşünüyorum. Çok geç oldu. Yani golden sonra zaten gelmesi komediydi değişikliğin.
Ee, kaçta? yetmiş sekizde mi seksende mi girdiler?
Evet, bayağı yetmiş sekizde girdi. Yani hemen golden sonra girdi yani Cenk'le birlikte. E, Cenk'in girmesine gerek yoktu aslında zaten bir birken ama Okay'ı net bir şekilde çağırıyordu oyun. Özellikle defans aksıyordu yani. O biraz hata oldu. Yani tam bir fiyaskoydu orası. Yani bütün e, aslanları kutluyorum yani. Çok iyi mücadele ettiler ama bir kişi haricinde gerçekten çok göze batıyordu. Kenan Yıldız yani oyunda cidden arkadaşlarına hiç yardım etmedi. Sol taraf çok aksadı. Ferdi ekstra yoruldu onun yüzünden. Hani pas opsiyonları e, baktığın zaman hiç yani pas opsiyonu yaratmadı. Bütün Ferdi'nin aldığı toplarda arkasını dönüp koşmaya başladı. Bu yani takıma çok bir eksi yazdı. Yani üzgünüz. E, neticesinde e, iyi bir top oynadık, iyi turnuva geçirdik. Yani son iki maç özellikle çok e, hani plana sadık kalıp oynadık. E, futbol yani yapacak bir şey yok. Sonunda Semih'in kaçırdığı özellikle pozisyon gerçekten çok şanssızlık yani. Ama e, bu jenerasyon bence ileride çok iş yapacak. Güveniyorum yani gerçekten.
Montella ile devam edilmesi gerekiyor mu?
Montella ile bence devam edilmesi gerekiyor. Yani bugün hatalı e, kararları vardı ama e, neticesinde mentalitesinin iyi bir e, hoca olduğunu düşünüyorum. Özellikle yani ülkemizde de yaptığı işlerden sonra burada da yani bu jenerasyon iyi yönetti. Turnuva iyi geçirdi. E, üzerine koyacak. E, tabii çok isim yapmış bir hoca değil. Hani Milan, Adana Demirspor vesaire biliyoruz ama milli takıma daha ileri yerlere geleceğini düşünüyorum. E, jenerasyon da çok iyi. Bence ileriki turnuvada daha iyi zaferler kazanacağız yani.
Peki. Bu konuda anlaşmıyoruz ama saygı duyuyorum. Teşekkür ederim. Evet. E, mağlubiyeti neye bağlıyorsun diye soracağım.
Ee, mağlubiyeti yani bu maç özelinde biraz e, teknik direktörümüz Montella biraz ikinci golü beklememizi biraz fazla beklediği gibi geliyor. Yani oyuncu değişikliklerine özellikle Okay'ın biraz daha erken girip hani uzun boyla defansa top çıkarmasını bekliyorduk. Hepimiz öyle bekledik. Kontra ataklarda belki Kerem sokulabilir daha hızlı kontralara çıkmak için.
Ama e, bir yandan çok üzgünüz. Bir yandan da aslında üzgün değilim çünkü iyi mücadele ettik. Güzel bir maç oldu. E, Türk milli takımı için aslında baktığımız zaman bir başarıdır. Yani her zaman buralarda olan bir takım değiliz. E, bizim için yani böyle finaller, yarı finaller e, tabii ki hedef olmalı. Ama bizim asıl hedefimiz bence daha çok buralarda olmak. Hani her turnuvada çeyrek finalde olmak, her turnuvada bir yarı final e, görmemiz gerekiyor en azından. Bu şekilde düşünüyorum.
Ee, bir de ekstra olarak şunu eklemek istiyorum. Bizim öncelikli hedefimizin de birazcık liyakat olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı. E, teknik direktör özelinde mi?
Teknik direktör genel her her anlamda, her anlamda liyakatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Milletçe, sadece sporda değil.
Tabii tabii yani işte tabii burada e, bu maç özelinde hani konuşacak olursak ben kadronun e, bir liyakatli olduğunu düşünüyorum. En azından on biri başlayarak. E, teknik direktörümüz de kötü bir teknik direktör olduğunu düşünmüyorum. Yani sonuçta buraya da onunla geldik. Daha iyisi olabilir mi? Tabii ki olabilir.
Tabii görüş ayrılıklarımız olabilir. Ben rezalet teknik direktör olduğunu düşünüyorum.
Evet, evet. Ben o kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Yine e, kendince bir e, fikri var. Bazen tuttu, bazen tutmuyor. Yani bu maçta da biraz şansımız olsaydı yine de devam edebilirdik diye bir düşünüyorum. Yani en azından çok sonlarda fırsat bulduk. Ama olmadı, bazen olmuyor.
Evet abi, öncelikle tüm milletimize geçmiş olsun diyeyim.
Evet.
Ee, yani altmış dakika civarı e, geri yaslanan bir milli takım vardı. Özellikle golden sonra direkt hani ileriye top, ileride ben topu görmedim.
Evet.
Ta ki golü yiyene kadar. Sonrasında e, bir şekilde de pozisyon bulduk ama top bir şekilde içeri girmedi, istemedi.
Aynen öyle.
Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun maçı?
Yani ben e, Montella'yı çok beğeniyordum. E, İtalya'da futbolculuğundan beri, teknik direktörlüğünde de Adana Demirspor'da çok beğeniyordum. Yalnız e, biz milli takımın en başından beri, turnuvanın en başından beri e, oyuncu değişikliklerine çok geç kaldığını düşünüyorum ben öncelikle. Bir de bizim milli takımımız forvetsiz olmuyor. Belli oldu yani. İki maç oynadık peş peşe. Özellikle Çek, Çek Cumhuriyeti maçında anlamamız gerekiyordu. Çok geç kaldık. Milletin çok iyi, yani insanlar burada e, mutlu bir şekilde ayrılabilirdi. E, nasip olmadı. E, bundan sonra benim favorim zaten İspanya'ydı finalde de. E, inşallah e, bundan sonraki turnuvalarda en azından bu jenerasyonun bir şeyler yapabileceğine inanıyorum ben. Ayrıca geçmişten gelen bizim hep bir hastalığımız vardır. Yan top, yan top, yan top. Bugün yan topla gol bulduk. Yine yan topla geri düştük. E, böyle oldu. Yapacak bir şey yok.
Peki sonraki e, milli takımda Montella'nın devam etmesini istiyor musun abi?
Ben milli takımda Montella'nın devam etmesini istiyorum. Fakat e, ya biz çok destek de veremiyoruz açıkçası. Yani çok iyi bir milli takımımız var öyle ya da böyle. Ama işte takımcılık var. İşte yok o oynamıyor, bu oynamıyor. Bence bunlar çok gereksiz tartışmalar. En iyisi o gün kimse onun oynaması gerekiyor. Yani Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı. Biz bu milletin, bu toprakların evlatlarıyız. Hiçbirimizin birbirimizden farkı yok. Bunlara müsaade edilmemesi lazım. Sadece onu düşünüyorum. Ben, ben Montella'nın başarılı olacağını düşünüyorum bundan sonra.
Peki abi, teşekkür ederim, ağzına sağlık. Ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Üzgünüz. Çok üzgünüz. Direkt sözü size bırakıyorum. Sizce neden elendik?
Yani oyun içerisinde bir Oyna, ya var, güç var. Yapıyoruz bunu ama bence bazı müdahaleler çok geç ve çünkü dakika seksen altı olmuş, oyuncu değişikliği yapıyorsun ve ileriyi daha çok güçlendiriyorsun. Dörtlüye dönüyorsun. Bu çok saçma. Bunu evet Montella olabilirsin ama bunu son dakikalarda yapmak zorunda değilsin. Yapmaman lazım. Bunu insanların buraya gelmiş ki sadece burada değil milyonlar izliyor. Bir mücadele var, bir emek var. Çeyrek final görmüşüz, yarı final kapısını aralamışız. Yani ne diyeceğimizi bilmiyoruz yani. İnanın çok üzgünüz.
Katılıyorum <laughs> yani. Hepsini imzamı atarım. Doğru söylüyor. Yani ekleyeceğim bir şey, altmış dakikaya kadar bir dinamik bir oyun sergilemişiz.
Ekleyeceğim bir şey var mı ekstra?
Bunu kurmuşuz. Sen onu bozup yani seksene kadar adam sokmuyorsan, seksende adam sokuyorsan kaybetmeyi zaten biz hak etmişiz demeyeyim ama onun yüzünden hak etmiş olduk yani.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Memphis Depay ile alakalı hani cumartesi görüşürüz dediği lafı var ya. Memphis Depay'dan sonra en çok kimin katkısı oldu derseniz Montella'nın katkısı oldu.
Montella.
Montella bence bu maçta altına imzasını attı. Sadece Montella'yı demiyorum. Selçuk Şahin'den tutun. Ee, onun oradaki lobiyle alakalı bir sıkıntı var.
Lobi.
Ee, düzelir mi? Düzelmez. Türkiye'nin böyle bir şeyi var, kalemi var, kaderi var.
Kaderi var.
Evet.
Umarım seneye onları görmeyiz. Ben inşallah böyle bir şey diyoruz yani.
Yani inşallah daha kötülerini de görmeyiz diyorum.
Umarım inşallah.
Ee, evet, nasıl değerlendirirsin? Gerçekten e, milletçe çok üzgünüz. Sence bu kaybın nedeni neydi?
Bence bu kaybın nedeni biraz da genç olmamıza ve acemi olmamıza bağlıyorum. Daha tecrübeli bu çocuklar bir sonraki turnuvada daha tecrübeli olacakları için bu kadar acemi goller yemezler. Önce, özellikle de e, üstünlüğü yakaladıktan sonra daha oyunu tutup e, kontrollü bir oyunla e, bu skoru e, tutup e, aslında Hollanda'yı da eleyebilirdik. Çocuklar daha ilerleyen süreçlerde e, bu oyunları da öğrenip daha başarılı olacağımıza inanıyorum.
Ee, peki ya şöyle sorayım o zaman. Topu ileri taşımak veya ileride top tutmak diyeyim. Bu hoca talimatı değil midir? Şimdi eğer ki bir takımı geriye yaslarsanız, hani çıkma, geri dur, işte ne bileyim şurayı kapat, burayı kapat derseniz o takım zaten ileride çoğalamayacak, ileride top tutamayacak. E zaten e, Dumfries gibi çok kaliteli bekleri var. E, geçiş hücumlarını da kesiyorlar. Yani birazcık sanki burada mesela etkisiz olan bir Kenan Yıldız vardı. Neden bu kadar sahada kaldı hakkında hiçbir fikrim yok. Kerem Aktürkoğlu kenarda bekliyor. Yani sonunda oyunu aldı. Semih Kılıçsoy az daha gol atıyordu. Çocuğun turnuvada ayağına bir tane top geldi. Onda da gol olacaktı az daha. Ya vesaire. Cenk Tosun kurtarmış. Neden bu değişiklikler bu kadar geç? Ee, yani ben her şeyin e, genç jenerasyondan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Birazcık da e, orada sana söz vereceğim. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Hocanın müdahalelerinde geciktiğini ben de düşünüyorum. Özellikle maçın altmışıncı altmış beşinci dakikalarda, yani golden önceki sekansta zaten rakibin çok baskılı olduğunu hepimiz farkındaydık burada. E, müdahaleler daha erken olsaydı, özellikle Koeman tarafı e, zamanında müdahaleler yaparak zaten bitirdi oyunu.
Bitirdi ya, direkt bitirdi ya.
Biz Kenan Yıldız'ın e, son e, golden önceki dönemde zaten etkin olmadığını gördük. Herkes zaten burada Kerem'in bir an önce oyuna girmesi gerektiğini söylüyordu ama hoca Gollerden sonra bunu yaptı. Biraz da panik havasıyla yaptığı için zaten yeterince de etkili olamadık. Çünkü Hollanda'da skor üstünlüğünü ele alınca geriye de çekildi. Artık Kerem'in bulacağı açık alanlarda kalmamış oldu. Hocanın müdahalelerinin zamanlamasında e, hata var.
Evet.
Geç kaldığını söylemek mümkün.
Evet, e, gerçekten iyi başladık diyeyim. Yani golü bulduk ama sonrasında gereksiz, çok gereksiz geri yaslandık. Ya bu geri yaslanma özellikle Hollanda gibi bir ta- takıma hiç e, yani ekmeklerine yağ sürdük.
Yaramıyor.
Biz hücum yapsak onlar daha çok e, korkardı.
Tabii tabii.
Yani ki hücumda yapacak futbolcularımız var.
Aynen öyle. Hep bir arka yaslanma olayı hep var.
Aynen öyle. E, ben buna bağlıyorum mağlubiyeti. Geciken değişikliklere bağlıyorum. Siz neye bağlıyorsunuz?
Ee, bence iki gol yemeyi beklemememiz lazımdı. altmış dakika iyi top oynadık. İyi, çok iyi mücadele ettik. Bizim milli takımımız zaten turnuvanın başından beri mücadelesiyle çok ön plana çıkıyor. Ee, çok teknik adamlarımız olmayabilir ama oynayan bütün oyuncular sahaya yüreklerini koyuyorlar. Ee, altmış, altmış beş dakika çok iyi oynadık. İlk golden sonra biraz dağıldık. Değişikliklerin hemen gelmesi lazımdı. İleride top tutamadık. Zaten kontra atak oynuyoruz. Çok geç kaldık değişikliklerde. İkinci gol yedikten sonra çok geç oldu artık. Hollanda gibi bir takıma, bir futbol ekolüne son otuz beş dakika diş sökemezsiniz artık geriye düştüyseniz. Biraz daha e, erken davranmamız lazımdı. Ben e, mağlubiyeti bir e, Montella, iki de çok oyunda tuttuğu için Kenan Yıldız, yani genç bir kardeşimiz. Belki ileride bize çok hizmet edecek, çok hizmet verecek. Juventus'da bir yıldız ama ya Türk milli takımda neden olmuyor? Sol açık, daha güçlü, daha hızlı bir adama ihtiyacımız vardı. Ee, Kenan'ı zaten ikinci yarıda hiç sesini duymadık. Hiç topla oynamadı, hiçbir şey yapmadı. Ee, oraya bir değişiklik olsaydı, bir de defans stoperden ilk gol yedikten sonra ileriye birini alsaydık ya da orta sahaya bizim için daha iyi olurdu. Çok üzgünüz. Yani biz burada bu kadar insan toplandık. Ee, mağlubiyet olmaması lazımdı sonucun. Üzgünüz. Evimize gideceğiz. O şekilde yani.
Peki Montella'nın devam etmesini istiyor musun bundan sonra?
Yok, ben e, başından beri, Montella geldiğinden beri Montella'nın en büyük e, başarısı Adana Demirspor'da üçüncü ya da dördüncü olmak. Yani bu başı, aynen başarı değil.
Dördüncü oldu diye hatırlıyorum.
E, Montella zaten çok yetenekli bir adam olsaydı İtalya milli, başı, milli takımın başına koyarlardı. Yani bizim Türk evlatlarımızın başında İtalyan bir adamın ne işi var?
Yani İtalyanların göremediğini biz nasıl gördük?
Ya bir şey de vardı da onlar göremedi, biz mi gördük? Yani bizde Türkiye'de milli takım teknik direktörü olacak adam mı yok? Bir sürü adam var. Yani ben her zaman milli takım başında on milliyetin kanını taşıyan bir adamın olması taraftarıyım. Ben acilen değiştirilmesini istiyorum. Çeyrek final başarı mıdır? Türkiye milli takımı için başarıdır. Ee, zor bir gruptan çıkmadık ama çok mücadele ettik. İnşallah e, Ee, önümüzdeki senelerde bizim e, ülkemizde de oynanacak. Bu gençler büyür. İyi bir teknik direktörle yarı final, belki final, belki kupayı kazanacağız. Bilmiyoruz. Umarım hakkımızda hayırlısı olur.
Peki, teşekkür ederim. Sana soralım. Ee, ne düşünüyorsun direkt maçla alakalı?
Sadece şöyle bir eksiklik var. Basmamız için Hollanda'nın gol atmasını beklememeliydik. O ilk golü yakaladıktan sonra ikinci devreye başladığımızda illaki bir geri çekilme ve savunma odaklı gittik. Bunun yerine hatta şöyle de oldu zaten, Hollanda gol, ilk golü attıktan sonra direkt olarak bir ataklara kalkıldı. Çok güzel pozisyonlar yakaladık. Gol olması muhtemel pozisyonlardı. Lakin ufak tefek talihsizlikler diyelim. Bundan sebebiyet maalesef yol buraya kadarmış. Sağlık olsun. Yine en büyük Türkiye. Her zaman Türkiye. Bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Çok kısa bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Ben sizi uzun zamandır takip ediyorum. Ee, sürekli de izliyorum. Ee, başarılarınızın devamını dilerim.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Biz de konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Nasıldı sence milli takımımız sahada? Öncelikle futboldan memnun musun sahadaki?
Ya benim ilk izleyişimde açık olmak gerekirse ilk defa Euro işte bu şeyi izledim. Ya bence diğer takımları da izledim. Yani bayağı iyiydik ya. Paslarımız olsun, vesairemiz olsun. Yani şu an evet sinirliyiz, ne bileyim üzüntülüyüz. Ama bence yine bayağı iyi ilerledik.
Çeyrek final başarı diyorsun.
Kesinlikle ya. Yani en son bildiğim kadarıyla iki bin sekizde yarı finale kadar ilerlemişiz.
Evet.
Yani şimdi çeyrek final. Bayağı iyi bir ilerleme yine bence. Ya bundan sonrasında daha da ileri gidebiliriz diye düşünüyorum. Yani yine bence teknik direktör kısmına kesinlikle katılıyorum. Bizden biri olması gerektiğini düşünüyorum ben de. Bizim kanımızdan, bizimle aynı duyguları paylaşan, yani daha iyi yönetebilir.
Çok değerli hocalarımız da var bu arada.
Evet, evet. Yani az çok bildiğim kadarıyla yine olduğunu düşünüyorum ben de. Yani gerek oyuncu değişiklikleri olsun, yine onlar da kötüydü. Yine dediğiniz gibi çok geride oynadık. Yani iyi, çok güzel bir gol attık. Ondan sonra bir gol yedikten sonra çok fazla arkada kaldık. Daha çok saldırgan oynamamız lazımdı.
Evet. Ya şöyle bir şey var zaten, bu, bu teşhisi koymak için çok futboldan anlamaya da gerek yok. Oynadığımız oyun rakibe özgüven verdi. Öyle bir oyun oynadık ki rakip, aa basalım ya bunlar yatıyor, gide üstlerine gidelim. Zaten ileri çıkmıyorlar. Mentalitesine bürünüp boğdular bizi.
Evet, evet.
Ve böyle bir takıma boğulmak da bu gerçekten boğulmak demek.
Kesinlikle ya. Ya kesinlikle daha iyisini yapabilirdik ama bence yine ne kadar üzülsek de yine bizim çocuklar ya. Çok da şey yapmaya gerek yok. Bence yine iyi ilerledik.
Ee, mağlubiyeti neye bağlıyorsun diye sorayım.
E, direkt teknik direktöre bağlıyorum maalesef. E, çok geç bir değişim yaptı. Barış'ın karşısında oynayan Kenan hiç Barış'la eşdeğer futbolcu değil. E, Ferdi'nin kar- karşısında oynayan Mert de hiç eşdeğer, eşdeğer bir futbolcu değil. Değişim çok daha erken yapabilirdi ama canımız sağ olsun. Çeyrek finale kadar yükseldik. Teşekkür ederim.